Evet, hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Gerçekten çok çok mutluyuz burada beraber olduğumuza. Pastel Beauty Talks'ların 5.sini gerçekleştiriyoruz. Her defasında bir konu ve bir konuğumuz var. Bu sefer de yanımda sevgili Melis var.
Evet.
Hepiniz çok iyi tanıyorsunuz ama gene de Melis kendisi bir kendisini anlatsın çok isterim.
Nereden başlayayım?
Vallahi en baştan başla.
Kariyer yolculuğum.
Nasıl başladı her şey?
Öncelikle çok keyifli burada olmak. Bütün sevdiklerim, hatta bu yolculukta bana eşlik eden çok kıymetli dostlarım da burada. Valla benim hikayem yaklaşık herhalde bir 26 yıl evvel başladı. Kendim bildim bileli tabii çok klişe bir şey ama hani moda, renkler ve kumaşların içine doğdum. Aileden de çok beslendim. Çünkü çok şık kadınlarla büyüdüm.
Ay ne güzel.
Hakikaten hem stili çok iyi bilen, hem nerede ne giyineceğini çok iyi bilen kadınlarla büyüdüm. Dolayısıyla öyle genetik bir aslında yatkınlık ve şansla dolu bir ailede büyüdüm.
Yatkınlık da var.
Derken lise hayatı, üniversite hayatı derken dergi de benim hayatımda çok önemli bir yeri vardı. Çünkü benim böyle stil kartvizitim olan bir Zeynep halam vardır bizim ailenin. Aslında stil ikonu gibi benim için öyleydi. O böyle eve hep Fransız Vogue'lar, Point de Vue'ler, işte Burdalar ve benim bütün çocukluğum o dergileri karıştırarak geçti. Ondan da çok beslendim. Sonra dedim ki kendi kendime, hatta Büyükada'da bir yaz günü hiç unutmuyorum. Ben dedim dergide çalışmak istiyorum. Yani ben orada rotamı aslında çizmiştim. Ve bunu dediğim zaman üniversite 2. sınıftaydım. Marmara Üniversitesi Ekonometri bölümünde okuyordum. Daha sonra bitirdim onu. Ama hiç yapmadım tabii ki. Ve bir anda kendimi işte Harper's Bazaar'ın Türkiye edisyonunun da ilk sayısıydı. Ve onun şeyine, söyle adını,
Yenisi kapak çekim.
kapak çekimi, kapakta Kate Moss vardı, hiç unutmuyorum. İşte contributorlarına, editor in chief kim Türkiye'de, onlara bakarken hemen işte yayın yönetmeni kim? Elçin Yahşi'ydi o zaman.
Ya tabii.
Çok iyi bir gazetecidir Türkiye'nin yetiştirdiği. Başında Elçin Yahşi vardı. Elçin Hanım'ı arayıp böyle bıcır bıcır bir sesle ben moda der.
Ha, bayağı aradın ve istedin.
Evet, çünkü o sırada mail yok.
Aa. Tabii.
Yani öyle bir henüz şey gelmemişti teknoloji.
Teknoloji yok tabii.
Fax vardı ve telefon vardı.
Evet.
Dolayısıyla ben aramıştım. O da herhalde çok şanslı bir günümdü ki dedi ki ay ne kadar iyi olur, biz de şu an moda bölümüne bir stajyer gibi bir junior insan arıyoruz.
Arıyoruz.
Hemen yarın gel görüşelim. Hemen atladım arabaya ve gittim görüşmeye. Çok güzel geçti. Bana bu şansı verdiler ve benim aslında yolculuğum biraz öyle başladı. Kısa kesiyorum. Harper's Bazaar. Harper's Bazaar'da tabii çok dallanıp budaklandım. Çünkü ben oraya moda editörü asistanı olarak girdim ama kendime orada öyle bir alan yarattım ki hakikaten bir baktım kendime, bütün aslında yazıların başlıklarını ben atıyorum. İşte o yaratıcı
Tabii çıkmaya başladı. Değil mi?
kısım orada köpürdü ve çıktı ve doğru bir alanda çıktı. Bizim dergicilikte saatlerimiz asla yoktur.
Tabii.
Yani hele ki baskıya hazırlandığımız günlerde böyle ikiler, üçler, dörtlerde iki tellilerden arabayla tek başıma çıktığımı bilirim.
Çok güzel zamanlardı tabii.
Hatta babam demişti yani kızım yani biz seni bu yüzden neden okudun yani bu nasıl bir iş? Dedim ki babacığım yani herkesin bir sırası var editörlerim ve benim sayfa yapma sıram da saat 2'ye geldi.
Tabii. <laughs> Hep de öyle olur.
Dolayısıyla onu beklemek zorundayım.
Doğru.
Böyle böyle saatsiz bir şekilde o benim aslında bir rutinime dönüştü. Hala da işimi yaparken şu anki işimde de hiçbir zaman benim böyle bir mesai saatim diye bir şey aslında yok. Yani ben 7/24 üretmeyi, iş düşünmeyi ve bununla beraber var olmayı seven birisiyim. Sanıyorum biraz o da etkili oldu.
Biz seninle Madame Figaro dönemiydi.
O benim artık dergiciliği aslında böyle bir part 1, part 2 dediğim bir dönem.
Karşılıklı.
Çünkü Harper's'ta başlayan kariyerim bir 7 sene devam ettikten sonra 2003'te ben dedim ki ben bir mola vereceğim. Sonra bir es verip bir Londra'ya gittim. Çünkü aklımda hep bir sanatla ilgili bir şey yapmak vardı. Marmara Ekonometri'ye girmeden önce Mimar Sinan'a hazırlanmıştım. Ve maalesef burada onu kazanamadım. Çünkü çok çok ciddi bir yetenek sınavı var onun çizimle ilgili. O sınavları geçememiştim. Ama hep sanatla ilgili de böyle bir kurgu vardı kafamda. Dedim ki madem işte dergicilik de o sırada çok çok iyi gidiyordu bu arada. Bazaar'da moda editörüydüm. Ama junior moda editörüydüm. Benim üzerimde birisi daha vardı. İstifa edip Londra'ya gittim. Bir iki senem Londra'da geçti. Orada sanatla ilgili istediğim contemporary art'la ilgili çok güzel beslendim ve çok çok güzel long term kurslar aldım St. Martin's College'da.
Çok güzel.
Ve orada tamamen kendimi sanata, şiire, edebiyata verdiğim bir iki sene oldu ki onlardan da çok çok besleniyorum.
Ne güzel. Beslendim tabii.
Çok sevdiğim alanlar.
O arada ama ben bir yandan da bu sanatı bir şekilde Türkiye'ye dönüp işte Vasıf Gortun'la bir takım başka platformlarla aslında bir sanat üretmeye de başlamıştım ve bir takım sergiler yapmaya da başlamıştım. Derken Madame Figaro başladı. Madame Figaro'dan sonra zaten o 1,5 sene sürdü. Orada bir ekip değişikliği oldu. Ve ben tekrar Harper's Bazaar'a yuvama döndüm. Ta ki 2010'a kadar. 2010'da böyle Vogue bombası <laughs> sektöre düşünce <laughs> bütün böyle taşlar yerinden oynadı gibi bir şeyler oldu ve Işın Görmüş beni aradı.
<laughs> Düştü. Doğru. Heh, el dönemi.
O da hayatımda evet önemli mihenk taşlarından biridir. Dedi ki Melis sen ele geliyorsun. Ay nasıl yani dedim yani. Neden, nasıl, orada başka biri var. Yok dedi, biz devam etmiyoruz, senle devam edeceğiz. Bir şekilde ele geçtim.
Süper.
Bu sefer moda direktörü olarak geçtim. Orada çok güzel bir ekip kurdum. Dedim yani şunu söyleyeyim, çok aşık olarak yaptığım bir iş ve belki başarının sebebi de buydu. Hakikaten çünkü kolay bir iş değil.
Tabii ki.
Şimdi hepimiz görüyoruz, aktif çalışan arkadaşlarım da burada. Sabah AVM'ye giriyorduk, akşam çıkıyorduk.
Tabii, çok zor iş.
Gün oluyordu, bütün torbaları biz taşıyorduk. Daha sonra ekipler büyüyüp asistanlar oldu ama ilk başlarda hakikaten bana diyorlar ki kol kasların çok güzel, nerede yaptın, spor mu yapıyorsun?
Ah. Tabii.
Hiç spor yapmadım hayatımda, yapamıyorum bir şekilde.
Evet.
Ama o ilk dönemlerde çok torba taşıdım.
Hatta dekupe için böyle parmağımızda tutardık. Titrerdi o parmak böyle.
Evet, evet.
Hani dur sakin dur falan böyle değil mi? Öyle bir dönemler var, haklısın çok.
Aynen.
Peki 10 parmağında 10 marifet olan bir kadınsın.
Estağfurullah.
Estağfurullah değil. <laughs> Şimdi şöyle, yani danışmanlık var, tasarımcılık var, styling var. Günün sonunda bu porselen ve seramik olayı da var.
Evet. O artık evet, o artık benim bir hobim değil, o bir şeye dönüştü. Yani çalıştığım bir galeri var, yaptığım sergiler var, ürettiğim işler var.
Evet.
O benim artık bir varoluş
Ve hepsinin bazında moda var.
biçimim.
Yani belki beslendiğin yer moda. Biraz şeyi öğrenmek istiyorum. Yani moda gerçekten senin için ne? Senin modan ne? Yani sen moda için ne düşünüyorsun?
Çok da bir şey bir soru bu. Yani bunu böyle ansiklopedik de cevap verebilirsiniz ama ben biraz kişiselleştireyim. Ben bir kere çok duygusal bir insanım. Dolayısıyla hislerle çok hareket eden bir insanım. Ve moda da benim için aslında bir his bütünü. Gerçekten insanlar şey diyor, bunu giydik, yakıştı, kendimi iyi hissettim. İşte o his, yani o kendinizi iyi hissettiğiniz şey size yakışan şey oluyor.
Evet.
Bunu doğru bulanlar aslında iyi giyinen insanlar oluyor.
Bunu bulamayanlar ve mış gibi yapıp da illaki onu giymek isteyip de bunu tutturanlar aslında bunu çözememiş ve bizim deyimimizle yanlış giyinmiş insanlar oluyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Asla yargılamıyorum. Çünkü onlar da bence yanlış yapa yapa bir şekilde doğruyu buluyorlar.
Evet.
Günün sonunda bir sürü dergi var.
Hı hı.
Artık şu anda deli gibi ulaşabilecekleri kanallar var, sosyal medya var.
Doğru.
Hele şu an işleri çok kolay.
Evet.
Bizim zamanımızda veya benim büyüklerim zamanında bence daha zordu.
Daha zordu. Evet. Doğru söylüyorsun.
Ama bunu hisseden, bunun ya o doğru rengi sana yakıştığını bilmen, o biraz artık kişinin kendi deneyimleriyle de alakalı, yaşadıklarıyla alakalı.
Hı hı. Hı hı. Öyle. Hı hı.
O gün iyi kalkarsınız, o rengi giymek istersiniz ama onu hissetmediğiniz bir gün o elbise size yakışmıyor.
Evet. Peki, yeri gelmişken modumuz mu giydiklerimizi etkiliyor, giydiklerimiz mi modumuzu etkiliyor?
İkisi de bence.
Hmm.
Çok motive edici bir şey kıyafet hakikaten.
Çok, çok.
Yani bir defileye gidiyorsunuz, koleksiyondan o kadar etkileniyorsunuz ve ilham alıyorsunuz ki hemen dönüyorsunuz, gardırobunuzda ona yakın ne var?
Hı hı. Evet.
Hemen onu uyarlamaya çalışıyorsunuz kendinize.
Hı hı.
Çünkü hemen ertesi gün onu alamazsınız. Daha satışa bile çıkmamış.
Hı hı.
6 ay sonra ulaşacağınız bir parça.
Evet.
Dolayısıyla ikisi de birbirini çok tetikliyor diye düşünüyorum.
Çok tetikliyor. Doğru, mantıklı. Bir yerde okumuştum. Eğer o gün çok şık, iki dirhem bir çekirdek giyindiyseniz harcadığınız kalori miktarı bile daha azmış. Yani daha az yiyorsunuz, daha az hani böyle daha bir kendinize bakıyorsunuz.
Ya bu çok enteresan.
Evet. Yani bir düşün ama böyle çok hoş giyindiğinde daha bir dikkat edersin.
Evet. Evet. Evet.
Kesinlikle.
Hele ki bir tık darsa üzerindeki.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Peki bu renkleri ve desenleri karıştırmak da bir sanat. Bununla ilgili triklerin var mı? Çünkü bu işi çok iyi yapıyorsun bence.
Yani evet, o mix and match olayı, hatta günün sonunda tabii ki bu bizim bir artık moda editörlerinin bunu meslek olarak edinen herkesin bir yaşam pratiği haline geldi. Yani bunun bir formülasyonu da var.
Hı hı, hı hı.
Aslında yok da. Çünkü biraz o kuralları kırmak, yıkmak, işte aslında olmayacak dediğim parçaları olacak gibi göstermek. O biraz hani dergicilerin bir işine dönüşüyor.
Evet, doğru. Aynen. Şov var orada biraz.
Evet, bir şov var ama onu günlük hayata taşımak kısmı tabii esas zor olan kısım.
Tabii. Evet.
Orada da sanırım biraz cesaret gerekiyor. Biraz risk almak gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki total look'ta çok göze hoş gelmeyen bir görüntü, tabii neye göre o da tartışılır ama bir de global bir trend diye bir şey var.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi bazı markalar, diyelim Prada, bir desenle bir deseni karıştırıp koyduğu zaman ve bu Gerek defilede, gerek bütün sosyal medyada bize pompalandığı zaman farkında olmadan bilinçaltı artık hakikaten o desenle o deseni birbirine yakıştırıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru söylüyorsun.
Yani bu kadar sanki yasal oluyor ve bunu yapmayacak olan bile o şeyin verdiği güvenle, markanın ve o lüksün verdiği güvenle, lüks markanın bunu deniyor.
Yasal oluyor sanki her şey bir an. Haklısın. Evet, bir deniyor. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sonra da sokak modasına bu zaten sirayet ediyor.
Tabii, bulaşıyor.
Her yerde görüyor oluyoruz.
Hı hı.
Ama esas tabii ki trend set edenler işte büyük o luxury brandler bence 3-5 tane onlar.
Hı hı. Evet.
Aslında biraz onlar yönetiyor gibi.
Peki, tam yeri gelmişken büyük markaların gidişatını bana biraz söylesene modada. Yani eskisi gibi değiller. Bir şeyler değişti. Ne düşünüyorsun?
Yani ben çok bir şeyin değiştiğini düşünmüyorum.
Öyle mi?
Yani luxury konuşuyorsak eğer.
Hı hı.
Çünkü günün sonunda bir deneyim vaat ediyorlar ve bir deneyim satıyorlar.
Hı hı.
Ve bence bu hiç değişmeyecek. Yani 40'larda da o lüks markalar çok kıymetliydi.
Hı hı.
Şu anda da yani atıyorum bir Dior bar ceket benim için bir sanat eseriyle aynı şey.
Ama klasiklerden belki birazcık daha, değil mi?
İşte onlar tabii yani ya da işte bir Burberry trench coat veyahut ya her markanın böyle ikonik biliyorsunuz parçaları var.
Tabii. Hı hı. Hı. Tabii. Hı hı.
Ve bunlara sahip olmak önemli bir şey hala.
Halen önemli. Doğru. Gardırobumuzda hangi parçalar olmalı ki bu içimizdeki gücü gösterecek parçalar? Hani ne bileyim, var mıdır?
Olması gereken parçalar zaten çok belli yani puzzle gibi düşünün işte.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir beyaz gömlek.
Hı hı.
Kubu çok güzel oturan bir siyah pantolon ki kurtarıcı.
Hı hı.
Bu tabii sigaret de olabilir, daha wide leg bir daha şık gabardin de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Güzel kesimli bir jean, güzel kaşmir olmasa bile kışın özellikle yünlü, harika boğazlı kazaklar.
Hı hı. Kazaklar.
Yani bu bir formülasyon, yani bu kadın bunu buluyor zaten.
Hı hı. Hayır, daha evet, hani bu basic parçaların dışında daha böyle bizi güçlü gösterecek, atıyorum bir toplantıda bir yer takımlar.
Takımlar, tabii yani takımlar, o her zaman bir tık daha böyle bir insanı güvende de hissettiriyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Takımlar.
Renk olarak peki böyle yönlendirebileceğim bir renk var mı?
Valla bu sene bordo.
<laughs>
<laughs> Böyle koyu vişne çürü ve bordo.
Hı hı.
Ama tabii ki vizon renkleri, kahveler, griler.
Bordolar. Hı hı.
Çok sevdiğim renkler kış için.
Renkler.
Yaza dönünce tabii bunlar daha yumuşuyor, softlara gidiyor.
Yumuşayacak.
Beyaz bir keten takım mesela.
Hı hı. Tabii.
Her yaz olması gereken bir şey bir kadının gardırobunda.
Doğru. Peki gelelim birazcık güzelliğe. Makyajla aran nasıl?
Çok seviyorum.
Neler?
Makyaj da yaparım, çok da severim.
Vazgeçilmezin neler? Evet.
Her gün de yap.
Bu arada bakıma da çok meraklı olduğunu biliyorum.
Evet.
Ürünlerini de biliyorum. Biraz anlat bize.
Ay. Yani şöyle, tabii hepimiz bir şekilde yaş alıyoruz ve bununla ilgili Bakmak zorundayız kendimize.
Hı hı.
Bu da bir saygıdan da ötürü.
Tabii.
Ben önce kendime saygı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü ben hani hakikaten Allah korusun bir doktora, moktora, hastaneye gitmiyorsam kontrole mutlaka makyajımı yapıp çıkarım.
Hı hı.
Hafta sonu belki şey yapmıyorum genelde ama hafta içi o bir saygı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok seviyorum makyaj malzemesi. Çok alıyorum.
Hı hı. Peki makyajdan kastımız dudak insanı mısın, göz insanı mısın?
Yani ama sonra şöyle oluyor. Yani çok dudak insanı değilim. Zaten klasik bir gül kurusu rengim vardır dudağa.
Hı hı. Hı hı.
Hep onu sürüyorum. Akşamları bir tık böyle kırmızıya dönebiliyorum.
Dönüyorsun, süper.
Seviyorum onu. O bir tık şey yapıyor, up ediyor aynen.
Hemen up ediyor değil mi? Çok değişik. Evet.
Ama çok enteresan ya, o kadar aynı şeyleri alıyormuşum ki mesela geçen bir yerde gene bir ruj beğendim, aldım.
Hı hı.
Eve geldim, aynısı varmış zaten.
Aynısı var. Bana bu kıyafette oluyor. Aynısını gidiyorum alıyorum.
Yani diyorum ki Melis olamaz yani, hani koskoca palette gene gitmişim onu seçmişim şeklinde.
Ya inanılmaz bir şey. Evet. Öyle oluyor.
Öyle bir takım must-have'lerim var makyajda yani.
Hı hı. Hı hı. Cilt bakımıyla da çok alakalısın.
Evet.
Hani kullandığın ürünleri falan öğrenebiliriz. Hiçbir dert yok.
Yani La Mer çok kullanıyorum tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Geçen hafta da onlarla güzel bir etkinlik yaptım.
Evet, evet.
Evet. Onun bütün ürünlerini çok seviyorum.
Hı hı. Peki, iyi yaş almaya tabii ki hepimiz gibi dikkat eden bir kadınsın.
Hı hı.
Hani senin de böyle varsa küçük ipuçlarını öğrenelim yani. <laughs> Öğrenmeden bırakmayalım. <laughs> Var.
Yani ipuçlarım valla ekibim de burada biliyorlar.
Yani.
Yani ben çok hiperaktif bir insanım.
Hı hı.
Hakikaten sabah 6.30'da başlıyor hayatım. Önce oğlumla ilgileniyorum.
Hı hı.
İşte onu okula bırakıyorum. Ardından eve dönüyorum. İşte günüm orada başlıyor artık.
Hı hı.
Rutinim çok çalışmak ve bunun verdiği bir orada bir enerji var.
Rutinin.
Ona inanıyorum.
Ne güzel tabii.
Yani hep de inşallah çalışabileyim.
Kaostan beslenmek tabii. Hı hı.
Çünkü gerçekten modaya ayırdığım ve moda bölümüne hayatımda ayırdığım zaman dışında bir de haftada bir gün porselen ve o atölyeme ayırıyorum.
Ne güzel. Hı hı. Hı hı.
O da beni çok güzel dengeliyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü orada hakikaten hani insanlar çok saygı duyuyorum.
Hı hı.
Yoga yapıyorlar, meditasyon. Hepsini denedim. Hiçbiriyle devam edemedim. Hiçbiri bende çalışmadı.
<laughs> Süper.
Çünkü durabilen bir insan değilim.
Durabildin, anladım tabii. Hı hı.
Duramadığım için de aslında o porselen yaparken duruyorum.
Hı hı.
Ve o bana çok iyi geliyor.
Koton'la yaptığın işbirliği, yani hepimiz burada çok beğeniyoruzdur.
Evet, bir de o var. Evet.
Şahsen ben her sezon oradayım ve bakıyorum ne var ne yok. Kaçıncı sezon oldu?
Biz 6. seneye giriyoruz.
Yani bayağı önemli bir şey. Her 12 koleksiyon düşünürsen
12 koleksiyon yaptık. Aynen. Şimdi ilkbahar yazı hazırlıyoruz. Bitmek üzere.
müthiş bir şey. Peki kendini ripete etmemek, kendini tekrarlamamak adına ne yapıyorsun? Çünkü o da zor bir şey.
Şimdi şöyle bir kere önce şunu söyleyeyim. Ben bir tasarımcı değilim.
Hı hı.
Koton'da da tasarım yapmıyorum.
Hı.
Orada zaten tasarım ekipleri var.
Hı hı.
Ve ben orada aslında bir art direction yapıyorum.
Okey.
Yani o benim geçmişten gelen bütün moda editörlüğü
Yönlendirmeler.
dilimi aynen ben orada dokular, desenler, kumaşlar ve modeller olarak aslında güncelletiyorum onlara. Yani ben orada boardlar veriyorum onlara, ilham boardları.
Okey.
O boardlar üzerinden bana çizimler geliyor, kumaşlar geliyor. Ve ben onları orada bir şekilde direct ediyorum. Yani bu kumaş olmuş ama bunu biraz küçültelim.
Okey.
Koton da sağ olsun bu konuda çok çok deneyimli bir marka. Yani her türlü tool'lar elinde, deseni yapabiliyor. Dediğim gibi kalıplar konusunda da çok güncel.
Evet. Peki bir erkek çocuk annesisin.
Evet, çok şükür.
Bu kadar modanın içinde olup da böyle onun giydiğine ettiğine karışıyor musun?
Çok karışıyordum. Ve yani ona da looklar yapıyordum. Güneş bilir.
Ah, <laughs> yapar çünkü öyle anneler ya.
Yani harika pantolonlar buluyordum kadife.
Tabii hiçbiri giyilmedi diye.
Tabii ki hiçbiri giyilmedi ve sıfır şeklinde onlar hep sevdiğim insanlara dağıtıldı.
Tabii. Verildi.
O yüzden şu an sadece şöyle bir kural koydum.
Bıraktım.
Biz ailece böyle yemeğe gitmeyi çok seviyoruz. Haftada bir de mutlaka böyle güzel şeflerin ya da değişik mutfaklar deneyimliyoruz.
Evet.
Ada da çok meraklı çünkü yemek yemeye.
Ne güzel.
Eşim de öyle. Diyorum ki o yemeklerde lütfen şık ol.
Şık olun. Ay ne kadar güzel.
Yani hakikaten en azından, çünkü bütün günü zaten eşofmanla geçiyor ve bütün hafta sonusu.
Evet.
Ama o yemekte hani şık pantolon, gömlek ve hani lütfen ceket.
Bir çok hoş ama.
Ceket tabii ki çıkabiliyor gecenin ilerleyen saatlerinde ama ona da uyuyor çok sağ olsun.
Çok hoş. Ama bu onda hep kalacak.
E kalsın artık bu.
Yani bu çok önemli bir şey. Öyle erkekler yetişsin. Aynen, çok güzel. Peki. Şimdi ben lafı tabii ki döndüreceğim, dolaştıracağım ve güzelliğe getireceğim.
Tabii ki. Evet.
Çünkü burası bir güzellik yeri. Bugün de çok güzel bir maskaradan bahsedeceğiz. Bilmiyorum, maskara sürmeden çıkan kadın var mıdır? <laughs> O kadar özel bir kozmetik ki Pastel'de Queen adını verdiği yeni bir lansmanla karşımızda.
Yok bence. İsmi de çok güzel bu arada.
Evet ve tam da zamanı Kate'in ortadan kayboldu. <laughs> Gerçekten bak, ayarlasak bu kadar olmazdı. Denemenizi, deneyimlemenizi çok istiyorum. Bir maskaradan ne bekliyorsanız onu vaat etmişler. O yüzden yorumlar çok kıymetli. Peki o halde deniyor musunuz? Denediğinizi görmedim bu arada. <laughs>
Maskaramızı deneyin.
Arada da ona bakıyorum. Aynen, durumunuz nedir?
Bir de lütfen açık büfemize...
Aynen, hadi. Çok güzel değil mi? Hayır, şimdi bir de şunu da söylemek lazım.
Ay çok utandım, çok konuşturdunuz beni.
Ay çok güzel konuştun. Hadi yemek lütfen. <laughs> Ben de anne gel. Hadi, hadi. Aa, Allah'ını seversen.
Canım benim.
Ölüm gör. <laughs> Ne haber kız?
Ay. İyi de geldin.
Ay seni çok özledim.
Nasıl gidiyor okul?
Ben de seni çok özledim.
Derslerine geldin.
Canımın içi.
Hocamız.
Evet, görüşmek zorundayız.
Bak burada da çok güzel şeyleri var.
Görüşmek zorundayız. Evet, gene bir Beauty Talks'ta çok güzel bir konu ve konukla beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.